The Israeli military is a terrorist organization. The leaders of the military are war criminals.
İsrail Hava Kuvvetleri'nden istifa eden hava pilot yüzbaşı Yonatan Shapira, İsrail ordusu bir terör örgütüdür. Komutanları da savaş suçlusudur. İsrail hükümeti Yahudi ırkçısı bir hükümettir ve tüm bölgeyi felakete sürüklemektedir dedi. Gündeme dair haberleri, dış siyasetteki gelişmeleri ve savunma sanayini yakından takip etmek için kanalımıza abone olabilir, zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. İsrail'de ve ordu içerisinde Tel Aviv yönetiminin Filistinlilere yönelik yürüttüğü işgal ve baskı politikalarına karşı olanlar sayıları az da olsa mevcut. Bunlardan biri de iki bin üç yılında ordudan istifa eden Yonatan Shapira. Shapira sadece istifa etmekle kalmamış, aynı zamanda diğer ordu mensuplarının da içerisinde bulundukları durumu düşünerek istifaya teşvik eden bir kampanya başlatmış. Arkadaşlarıyla birlikte yürüttüğü bu kampanya neticesinde iki bin üçten bu yana İsrail ordusunda görevli yirmi yedi pilot daha hava kuvvetlerinden istifa etmiş. İstifa ettikten sonra Filistinlilerin haklarını desteklemek için gösterilere katıldığını ve uluslararası alanda konferanslar vererek İsrail ordusunun işlediği savaş suçlarına dikkati çektiği için bulduğu tüm işlerden kovulan Shapira, bu nedenle Norveç'e taşınmak ve hayatına orada devam etmek zorunda kalmış. İsrail ordusuna neden katıldığı ve sonrasında görüşleri değişerek kendi ifadesiyle bir terör örgütünün parçası olduğunu nasıl anladığını Anadolu Ajansı muhabirine anlatan Shapira, İsrail'de kendisi gibi düşünenlerin sayısının birkaç bini geçmediğini ve bir toplumun bir beyin yıkama makinasından geçirilerek gerçekleri görmelerinin engellendiğini söyledi. İsrail ordusuna bin dokuz yüz doksan üç yılında pilot olarak katıldığını aktaran Shapira, ikinci İntifada döneminde yavaş yavaş gözünün açılmaya başladığını belirterek şunları kaydetti. İsrail ordusu bir terör örgütü. Komutanları savaş suçlusudur. İsrail hükümeti Yahudi ırkçısı bir hükümettir ve tüm bölgeyi felakete sürüklemektedir. Ben buna inanıyorum ve birçok kişi de aslında bunun böyle olduğunu anlıyor. Ama herkes bunu söylemek istemiyor. Bu bir gerçek ve ben bunu söylemek zorundayım. İsrail ordusunda eski bir pilot ve yüzbaşı olarak bunu söylemek benim görevim. İçinde bulunduğumuz durumdan dolayı dünyaya Filistinlileri korumak zorunda olduğumuz çağrısını yapıyorum. Çünkü onlar katlediliyorlar. Etnik nedenlerle öldürüyorlar. İsrailli liderlerden hiçbir hayır gelmez. Hiçbir şey beklemeyin. Benim gibi solcu İsraillilerden bile.
Çünkü bizim sayımız çok az. Olayların gidişatını değiştirebilecek kadar sayımız yok. Dışarıdan müdahaleye ihtiyacımız var. Büyük bir baskıya ihtiyacımız var. Bu felaketi durdurmak için mümkün olan tüm baskılara ihtiyacımız var. Shapira, kendisi gibi ordudan istifa eden arkadaşlarıyla birlikte İsrail halkına, hükümetine, başbakanına ve dünyanın geri kalanına bu işgal devam eden bir savaş suçu üzerine savaş suçudur. Biz bu savaş suçunun bir parçası olmaya devam etmek istemiyoruz mesajını vermek istediklerini kaydetti. İsrail medyasını ve eğitim sistemini de eleştiren Shapira, insanların beyinlerinin yıkandığını ve gerçeği görmelerinin engellendiğini söyledi. İsrail'deki çocuklar son derece Siyonist, askeri bir eğitim sistemi içerisinde yetiştiriliyor diyen Shapira şöyle devam etti. Filistin hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Nekbe, Filistinlilerin bin dokuz yüz kırk sekizde vatanlarından sürgün edildiği büyük felaket hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Aldığınız eğitim nedeniyle orduya katılırken halkınızı ve ülkenizi koruyacağınızı zannediyorsunuz. Bazılarımız orduya katılınca yavaş yavaş gözünü açmaya başladı ve gerçeği gördü. Benim farkına vardığım şeylerden biri hizmet ettiğim hava kuvvetlerinin sivillere yönelik toplu cinayetler işlediğiydi. Filistin kasabalarının merkezlerine bomba atmaya gönderiyorlardı. Belli bir noktada bunun bir terör eylemi olduğunu anladım. Orduya katılırken amacının insanları korumak olduğunu vurgulayan eski İsrailli asker, askeriyeye katılırken istediğim gibi eğer insanları korumak istiyorsam burada orduda olmak ve emirlere uymak yerine diğer tarafta Filistinlilerin yanında olmalıydım. Psikolojik ve zor bir süreçti. Ancak bir terör örgütünün parçası olduğunuzu anladığınızda buna hayır demek ve sonuçlarına katlanmak zorundaydık ifadelerini kullandı. Ordudan bu şekilde ayrılmasına rağmen hapse atılmadığı için şanslı olduğunu ifade eden Shapira, gerçi sonrasında birçok kez Batı Şeriat'a Filistinlilerle birlikte protesto olarak katıldığım ve Gazze ablukasını kırmak için yola çıkan filolara dahil olduğum için gözaltına alındım ve hapse atıldım. Buna rağmen ordudan bu şekilde ayrılıp ve hala özgür olma ayrıcalığımı şu an verdiğim mesajı iletmek için kullandım diye konuştu. Filistinlileri desteklediğim ve dünya çapında bununla ilgili konferanslar verdiğim için İsrail'de girdiğim tüm işlerden kovuldum diyen Shapira sözlerini şöyle sürdürdü. İsrail, apartheid devleti dediğim için hükümetim ve ordu komutanlarım savaş suçlusu dediğim için kovuldum. Hala İsrail'e gidebiliyorum ama orada iş bulamadım. Bu nedenle dışarıda Norveç'te yaşıyorum. Son yirmi yıl içerisinde İsrail toplumunun tamamının sağa kaydığına dikkati çeken Shapira, ordudan istifa ettiğinde arkadaşlarıyla birlikte düşüncelerini paylaştığı pilotların mektubunu yayınladığında kendilerine toplumun yüzde yirmisinin hoşgörüyle baktığını, Ancak bugün bu oranın yüzde beşi geçmeyeceğini kaydetti. Shapira, medyanın, hükümetin ve ordunun beyin yıkama süreci çok şiddetli işliyor. İnsanlar çok güçlü bir beyin yıkama makinasından geçiriliyor. Eskiden azınlıksak bugün azınlığın da azınlığıyız görüşünü dile getirdi. Bununla birlikte Shapira, kendisi gibi düşünenlerin bu ülkenin en entelektüel bilim adamları olduğunu ifade ederek normal koşullarda ülkeyi kendisi gibi insanların yönetmesi gerekirken şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki beyaz seçkinci ırkçı kişiler gibi Yahudi seçkinci ırkçı kişilerin yönettiğini sözlerine ekledi.